Kayıkla okyanusu geçmeye çalışan adam. Çok merak ettim.
Hı hı.
Kayıkla nasıl okyanusu geçebiliyor? Bir de polisin inanmadığı hikaye on dört yıl sonra çözüldü. Bu da dokuz yüz şey Panklos'un. Bunu çok merak ediyorum. Bayağı da böyle sevilmiş bu. Bunu bir meraktan.
Ki o adam Andrew Macaulay kayak ile bir adam ki o adam Andrew Macaulay kayak ile ki o kayakta Casper, yani bu koca bir okyanusu bin beş yüz kilometrelik bir mesafeyi geçmeye karar vermişti.
Vetrobi de bayağı anlatıyor biliyorsunuz. Bu arada sesi falan da fena iyi. Çocuğun anlatışı.
Bunun içinde uyuyacak, bunun içinde yemek yiyecek ve bir ay boyunca kıyıyı görmeden kürek çekerek ilerleyecek, Yeni Zelanda'ya ulaşmaya çalışacaktı. Çok haklı olarak niye diye sorabilirsiniz ki işin ucunda para yahut zorunluluk yoktu. Zaten işin niyesi de yoktu. Bunu kimse yapamamıştı ve o ben hallederim demişti. Sonrası ise...
I'm really <laughs> worried I'm not going to see my wife again and my little boy.
Suyu çocuğu bir daha göremeyeceğimden çok korkuyorum.
And I'm very scared. I'm very scared. I'm wondering what I'm doing. I'm wondering why I'm doing this. I really am.
Hani bunu neden yapıyor?
Kimse yapmadığı için abi.
altmış sekiz doğumlu Avustralyalı Andrew Macaulay her zaman cesur
Ya işte milletin derdine baksana ama. Mesela biz böyle bir şeyi düşünme potansiyeline giremiyoruz. Bak adamların, ben okurum kardeşim. Ben okurum. Ne yazıyorsa sana okuyacağım. Adamların böyle yaşamla ilgili bir dertleri yok. Yaşamam, yaşamamakla ilgili dertleri var ve yaptıkları challenge'lara baksan. Bize bak anasını satayım. Biz nasıl yarın olacak diye dert ederken
Biz önce bu <laughs> yaşamaya çalışıyoruz abi.
ve
Bizde öyle bir durum.
önce yaşamaya çalışıyor.
maceracı bir tip olmuştu.
Bu adam
Gençliğinden itibaren dağcılığa başlamış ve dünyanın dört bir yanında hep tehlikeli görülecek sporlarla uğraşmıştı.
bu arada Bentrobi gerçekten çok iyi anlatıyor bu çocuk. Tanımıyorum ama.
Pakistan'da, Patagonya'da ve Avustralya'da ülkelerin en tehlikeli dağlarına tırmanmıştı. Ve doksanların sonunda yine Patagonya'dayken arkadaşlarıyla doğada yakalandıkları bir fırtınadan deniz kayaklarıyla güvenli bir yere kaçabildiklerinde beyninde bir ışık yanmıştı.
Özür dilerim, yine durduruyorum.
Kayaklar temelde bir kanoydu. Başlarda Eskimo'ların kullandığı uzun ve dar yapılı araçlardı. Denge neredeyse tamamen sürücüsündeydi ve kürek çekerek ilerlendiği için oldukça da yorucu bir spordu.
Bir fırtına geliyor. Bunlar bir yere geçiyor. Okey.
Makbul hali de bu sporu gölde yapmaktı. Ama Andrew sakin hayatı seven bir adam değildi. Böylece dağcılığı bir kenara itip bu spora yönelmişti. Tabii yönelim tarzı bahsettiğim gibi ailesiyle gölde takılmak şeklinde olmayacaktı. Öyle ki kısa sürede Avustralya'nın en cesur açık deniz kayakçılarından biri haline gelecekti. iki bin üç yılında Avustralya ile Tazmanya arasındaki zorlu Bass Boğazı'nı durmaksızın geçen ilk insan olmuştu. Bu tehlikeli boğazı iki yüz yirmi kilometreden uzun bir mesafede otuz beş saatte tek seferde kürek çekerek geçmişti.
Nasıl yapabilir ki bunu?
Ardından yine Avustralya'nın kuzeyinde yaklaşık beş yüz otuz kilometrelik Carpentaria Körfezi'ni bir haftada baştan başa geçerek, deniz kayağında geceleyerek yine bu daracık aletin içinde uyuma deneyimi kazanmıştı.
Oğlum nasıl yapabiliyor bunu? Nasıl nasıl? Vallahi ya şunun adrenalini kesin çok farklı bir şeydir de.
Yani hızlı bir adamdı işte. Yaptığı sporlar zaten yeteri kadar tehlikeliyken o, o sporların da en sıkıntılı hallerini icra ediyordu. Hatta iki bin beş yılında yılın maceracısı ödülünü falan almıştı. Ki birkaç yıl içerisinde kazandığı bu tecrübeler ve aldığı ödüller özgüvenini de fazlaca geliştirmişti.
Yiyorsa Erciyes'e çıksın. Yapamazsın kanka bu adamın yaptığı level.
Daha sade haliyle bu kadar şey yaptıktan sonra sakat kalmayınca yahut ölmeyince niye daha fazlasını yapmayayım demeye başlamıştı.
Bu Tatlarının öyle bir sıkıntısı var. Ben böyle şey yapmak istemiyorum.
Dedim ya, Andrew onlarca irili ufaklı
Yapsam yemin ediyorum size paso yapmaya devam edelim gibiden geri çekiliyorum.
Yapmaz.
Çünkü zevk alınca bırakamıyorsun.
maceranın ardından hayatının en büyük serüveni olarak gördüğü bir hedef belirlemişti. Avustralya ile Yeni Zelanda arasında uzanan uçsuz bucaksız Tasman Denizi'ni tek kişilik kayağıyla aşmayı istiyordu. Evde oturup çocuklarıyla takılmak fazla sıradandı. Lakin yapmayı düşündüğü şey de akıl alır gibi değildi arkadaş. Yaklaşık bin altı yüz kilometrelik o açık deniz rotası ülkenin en tehlikeli sert rüzgar ve fırtınalarıyla meşhur denizciler arasında korkulan bir parkurdu. Hatta daha fenası geçmişte birkaç maceracı da bu zorlu geçişe kalkışmış ancak hiçbiri başarılı olamamıştı. Yani Andrew kimsenin denemediği bir şey değil, deneyip de defalarca çok mantıklı gerekçelerle başarısız oldukları bir şeyi yapmaya çalışacaktı. İmkansız gibi görünen bir macera fikrini ortaya atmaktan ve bunu gerçekleştirmekten büyük
Sprint birinci sene kutlu olsun canım. Teşekkür ediyorum.
Başarısız olanlar ölmüş müdür abi peki?
tatmin duyuyorum demişti.
Ölmemiştir.
Böylece yıllarca sürecek bir hazırlığa girişmişti.
Ölmüş olsa söyler ben tabii.
Yolculuğu yaklaşırken ve o bu fikri duyurduğunda ülkenin
Onun infosu gelirdi ya abi.
Evet.
polis ve arama kurtarma ekipleri duruma karşı bile çıkmışlardı. Hatta deneme öncesi ekipler yeteri kadar ekipman var mı, kayağı güvenli ve sağlam mı diye teste bile gelmişlerdi. Fakat maalesef her şey yolunda ve yeterli gözüküyordu. Hal böyleyken de adamın kendi iradesiyle çıkmak istediği yolculukta ona engel olamayacaklardı.
İmza mı attırdılar?
Tüm dikkatler üzerindeyken iki bin yedi yılının başında Andrew Macaulay hayatının yolculuğuna atılmak üzere son hazırlıklarını tamamlamıştı.
Ya böyle bir şey yapsan en azından şey yaparsın değil mi? Yanına bir kontrol, bir gemi yanında gider mesela. Bir helikopter ne bileyim.
Kullanacağı kayak beş nokta sekiz metrelik standart bir modeldi. Tabii Andrew bu aleti okyanusta yaşayabileceği bir mikro deniz aracı olacak şekilde yeniden tasarlamıştı. Kokpit bölümüne fırtınalı havalarda üstüne kilitleyebileceği sarı fiberglass bir kapsül eklenmişti. Üzerine sevimli bir surat resmedilmiş bu kubbeli kapağı da Andrew Casper adını vermişti. Casper'ın amacı denizde en sert fırtınalarda bile kapanarak maceracıyı koruması ve kano devrilse dahi tekrar düzelebilmesiydi. Hatta tepesine bir havalandırma bacası da yerleştirilmişti. Böylece Andrew kendini içeri kilitleyip yatsa bile hava alabileceği bir yer olacaktı. Ki bu kadar uzun bir yolculukta bu eklenti olmazsa olmazdı. Ayrıca yine uzun yolculuğun en önemli gerekliliklerinden biri de yatıp uyumaktı.
Yemin ediyorum deneyesim geldi.
Bu sebeple kokpite sığıp uyumak için kayağın koltuğu da çıkarılmış ve yerine iki tane puf yastık konulmuştu. Bu sayede gerek duyduğunda kayağın tabanına uzanabilecek ve başıyla bedenini tamamen içeri sokup bir de Casper'ın kapağını kapatıp tam anlamıyla uzanır bir pozisyonda yatabilecekti.
Yani biraz tabutvari bir çözümdü bu, evet, ama zaten tabut kadar bir şeyle okyanus geçmeye çalışan birisi için sanki konfor çok da mühim değildi. Tabi rahatlığı tartışılan fakat oldukça işlevli hale gelen kayağın bir dezavantajı da vardı. Yer kazanmak için koltuk çıkarılmıştı. Lakin kayakçıların en ünlü hareketleri Eskimo taklası, yani alet suyun içinde ters döndüğünde onu normal hale getirmek için yapılan doğrultma manevrası, Andrew kendini bir koltuğa sabitleyemediği için artık yapılamaz olmuştu. Yine yani olur da fırtınalı bir havada yahut dalgalarla boğuşurken mini yatı ters dönerse onu düzeltmek için ya Casper'ın insafıyla baş edecekti ya da komple kanodan çıkıp kendisi düzeltip tekrar binecekti. E bu mevzunun da ne kadar konforlu yahut olası olduğu tartışılırdı ancak mevzu yine ben mi dedim kardeşim git bu aletle okyanusu geçe geliyordu.
Abi yani
Velhasıl Andrew tüm riskleri göze
bak chatte bir tanesi çok mantıklı söylemiş. V C işini nasıl halledecek? Gerçi giderken
Evet, nereye sıçacak? Ben de tam onu soracaktım.
sıçmaz herhalde.
Oha.
elli bin değil de beş yeter mi abi demiş. Anderyam. beş bin kaç ediyor kral? Abicim elli bin sen, sen zaten bu üç dört gün içerisinde elli bin gibi bir şey attın zaten Anderyam.
Ne diyor ya?
Sen de bir V S at, bir şey atalım, bir karşı bir chat adına bir teşekkür ederim ya, olacak gibi değil yani bu. Vallahi bir oyuna bizim takım bence kulaklığa çıktığı bir oyuna Anderyam diye çıksın abi.
Ayrıca kayığında biri yedek olmak üzere iki adet uydu telefonu, G P S cihazı, acil durumlar için uydu konum belirleyici, deniz telsizi, çapa, yedek kürek, yiyecek ve su stokları
Ben yaparım bu arada bunu, biliyor musun?
Yok abi,
bulunuyordu.
Kesinlikle de bir gün
boş ver.
Riskleri almıştı dediysek dümdüz açılmayacaktı tabii okyanusa.
yapmak isteyeceğim bunu.
Konum belirleyici suya
Kıbrıs'tan Türkiye'ye mi geleceksin?
Ya yapamazsın zaten Kıbrıs'tan Türkiye'ye. Nasıl yani? Çok bunu adamlar professional adamlar ama yani ben kesinlikle yapmak isteyeceğim bir şeydir yani bu. Yanıma kesinlikle bir korunaklı bir sistem alırım. Ne bileyim, bir tane tekne yanımda olur. Anladın mı? Herhangi bir kötü durumda, bir köpek balığı saldırısında, bir balina okyanusunda, bir nedir o bizim neydi o olan Cüneyt Arkın'da izlediğimiz o Gargamel yok.
Hangisi?
Ahtapot.
Ahtapot adı neydi onun?
Dört kollu bir şeydi. Canavar mıydı? Neydi ya?
Sekiz kollu.
Sekiz kollu mu? Göz pörtlek neydi? Yani yapmak isterim. Bakın ben Kraken mi?
Abi senin şimdi yaş da müsait ya. Sen Gulyabani'den korkuyor muydun?
Evet, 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 evet korkuyordum.
Harbi mi?
Çok ciddi söylüyorum bu arada.
Ben de korkuyordum bu arada.
Çok o zaman korkuyordum. Şu an, şu anda görsem korkarım bu arada.
Korkarsın abi.
Gulyabani'ydi.
Harbi Deep Web gibi değil mi ya o zaman a**ına koyayım?
Şu anda görsem korkarım. Evet. Evet, evet. Gulyabani harbi öyle bir çardı. Nerede çıkıyordu? O şey Şaban'da çıkıyor değil mi Gulyabani?
Kemal Sunal'da çıkıyordu abi.
Şaban'da tabii.
Kemal Sunal'da.
Evet, evet. Kemal Sunal'da işte. Harbi sıkıntı. Ben bunu yapmak isterim. Neden yapmak isterim? Ben uçaktan atladığım zaman da o anki aldığım o, o adrenalin var ya, o kadar iyi bir şeydi ki indiğim an dedim ki bir daha çıkalım. Ali Biçim şampanya patlatalım diyordu. Ben bir daha çıkalım diyordum. Diğeri kimdi? Birisi de kalpten gidiyordu orada böyle Bir daha benim saram var, nöbetim var, eğitim var falan diyordu yani. O öyle bir şeydi yani, anladın mı? İnanılmaz iyi, zevkli bir şeydi. Dünyanın en iyi şeylerinden bir tanesi oldu. Sonra bize fiyatını bir söylediler. Dedim tamam ya kral, bir daha uçmayalım dedim ya. Çok pahalıydı. Kaç paraydı lan?
Şey,
Yanlış.
Türkiye'de beş bin lira.
sıkıntı ya.
Yanlış değilsem.
Fate'e takıldım ben mesela abi şu an.
Hayır öylesine şaka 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 kanka. Galiba otuz bin T L falan yirmi beş otuz bin T L'ydi galiba her uçaktan atlama. Öyle bir olaydı ama çok keyifliydi. İnanılmaz keyifliydi kanka. İnanılmaz keyifliydi.
Düşmesi veya elde aktivasyon halinde uyduya sinyal göndererek yerinin tespit edilmesini sağlayacak son çare acil durum ekipmanıydı.
Kesinlikle tavsiye ederim. Gondolu falan boş verin. Öyle bir şey değil. Çok daha iyi.
Andrew bu cihazı teknenin içine sabitlemişti ki belki de en kritik hata buradaydı.
O zaman P U B G ya. P U B G sağ olsun karşıladı bize onu.
Zira alet her zaman kişinin üzerinde olmalıydı. Kayağa bir şey olursa yahut o içinden düşüp aracı kaçırırsa falan aletle konumunu yetkililere gönderebilirdi.
Onların çekibiydi zaten.
Lakin o teknesine fazlaca güvenmeyi seçmişti.
Tamam da gelene kadar zaten teknesine ölür ki adam öyle bir şeyin içinde.
iki bin altı yılında Tazmanya'dan yolculuğuna başladıysa da bir gün sonra bastıran dondurucu soğuk havayla neredeyse hipotermi geçirecekken kıyıya dönmek zorunda kalmıştı. Hava durumu tahmin edildiği gibi ilerlemediği için biraz daha beklemeyi hedeflemişti. Aslında düşündüğümüzde bu tahmin edilemeyen hava iyi bir işaret. Gitmemesi, bu denemeyi yapmaması için bir uyarı olabilirdi. Fakat o bir ay daha bekleyip tekrar denemeye karar vermişti. Yıllardır hazırlandığı, kimsenin başaramadığı geçişi öyle ya da böyle yapacaktı. on bir Ocak iki bin yedi sabahı Andrew McCauley Tazmanya Fortescue koyundan denize açıldığında ortalık sakindi. Karısı ve üç yaşındaki oğlu babalarını uğurlarken hem gururlu hem de tedirginlerdi.
Barış abi Bakü'ye gel artık, altı yedi seni izliyorum. S G Gang geleceğim.
Andrew yaklaşık bir ay süreceğini öngördüğü bu yolculukta tamamen yalnız olacaktı.
İlk işlerimden bir tanesi Bakü'ye gelmek zaten. İstiyorum, çok istiyorum Bakü'ye gelmek. Sağ olasın canım.
I'm really <laughs> worried I'm not going to see my wife again.
Oraya geldiğimde daha haber edeceğim. Eşim ve çocuğumu bir daha görmeyeceğim diye çok korkuyorum diyor burada.
And my little boy. And I'm very scared.
E çek kenara.
I'm very scared. The boy that makes a father and a wife that makes husband. And I'm wondering what I'm doing. I'm wondering why I'm doing this.
Zorunda olmamasına rağmen neden bu kadar üzgündü? İşte onu anlayamadım. Teknolojinin de yardımıyla her gün ailesine ve arkadaşlarına durumunu bildirmeyi planlıyordu. Her akşam uydu telefonu aracılığıyla kısa mesajlar atıyordu. Bu sayede sevdikleri onun moralinin yerinde olduğunu biliyor, sağlık durumunun iyi seyrettiğini günü gününe takip edebiliyorlardı. Ve Andrew ilk günlerinde iyi bir mesafe kat etmişti. Güney Pasifik'te yalnız ilerlerken hava çoğu zaman sakindi. Gündüzleri saatler boyu durmaksızın kürek çekiyor. Akşam olunca da paraşüt çapası yardımıyla kayığını dalgalara karşı sabitleyip Casper kapsülünün içinde kıvrılarak uyuyordu. Ancak bırakın ufacık aletle kilometrelerce kat etmeyi, yine bu aletin içinde denizin ortasında uyumak bile başlı başına imkansız bir işti. Etrafı zifiri karanlıkta gürleyen okyanuslarla çevrili halde ince fiberglass duvarların içinde dümdüz bir pozisyonda sabaha kadar dalgalarla boğuşuyordu.
Psikolojisi herhalde mental down yedi ya.
Didn't take enough care to keep the cockpit dry before I went down to bed.
Yaptığın önce kokpiti kuru tutmaya yeterince özen göstermedim.
And it's quite rough. It's quite rough at the moment. But I uh, had a front through the night that was quite a strong one, and a taste of what the Tasman can dish up.
Gece boyunca oldukça şiddetli fırtına vardı. Ve Tazman'ın neler yapabileceğini anladım. Yani denizin.
And um, it was manageable, but I hope I don't get anything too much worse than that, to be perfectly honest.
Dürüst olmak gerekirse bundan daha güçlüyle karşılaşmamayı umuyorum.
Günler geçtikçe Andrew açık denizde rutinine alışmıştı. Tasman Denizi onun için hem bir
Abi okuma yazmamız var bu arada da.
Hayır.
düşman hem de bir yol arkadaşı gibiydi.
Görmüyorlar ya buradaki yazıyı.
Ve ilginç şekilde hava durumu da çoğunlukla destekleyiciydi.
Görünmüyor kameradan dolayı.
Zaman zaman yağmur ve rüzgar artsa da Ocak ayının büyük bir bölümünde önemli bir fırtına kopmamıştı ve rotası eşiyle ekibi tarafından takip ediliyordu.
Konser tamam kanka.
Ancak hava sanki yavaş yavaş bozmaya başlamıştı. Gökyüzü grileştiğinde Andrew sert havaların yaklaşmaya başladığını hissetmişti.
Oğlum mesela evet öyle dalga olduğu zaman dalgaya karşı lan jet ski ile giderken devriliyorsun.
Ve geçen günlerde Ocak ayının sonlarına gelinirken o hisler gerçeğe dönüşmüştü.
Şuna bak.
This is what a gale looks like from near the centre of a low. And uh, I was going to start paddling today, but um, it's getting up a bit too feisty, so I've decided not to.
Yo bu adam kaşınıyor kanka. Bugünkü ekip şey ama fazla sertleşiyor.
I'm going to tuck back under and, um, and go back to sleep for a while.
Böyle bir havada uyuyorsun sen.
A bit frustrating because I can make some good ground,
Biraz sinir
Harbi abi vur
but, um,
bozucu.
kafayı yatarız ya bu arada.
but it looks a bit dangerous to me. I don't want to go over. Pretty wild.
Güçlü fırtına eşliğinde okyanusun ortasında ilerlemeye çalışan adam kendini sekiz dokuz metrelik dalgaların arasında boğuşurken bulmuştu.
Deli lan bu.
Ufacık kayağın elbette bu dalgalar karşısında yapabilecekleri sınırlıydı ve saatte yetmiş seksen kilometre hızla esen rüzgarlar işini hiç mi hiç kolaylaştırmıyordu. Andrew Casper kapsülünün içinde kilitli, okyanusun insafına terk edilmiş bir halde fırtınanın dinmesini bekliyordu. Sonradan verilecek bilgilere göre o gün çıkan o fırtınalar yirmi yılın en büyüğüydü ve Andrew savaşa devam ederken başka yerde batan tekneler bile olmuştu. İçinde bulunduğu konumu tarif edecek olsak sanırım bir çamaşır makinesinin içinde dönüp durmak en mantıklısı olurdu. Kayağın üstü kapalı halde dalga vurdukça Andrew bir o yana bir bu yana devriliyor, takla atıyor, dönüp duruyordu. O an neredeydi? Dalgalar onu nereye götürüyordu? Hiçbir fikri yoktu. Hesaplara göre fırtınada otuz saat geçirdikten sonra ortalık sakinleşmeye başlamıştı. Tabii otuz saattir dönüp duran adamda ne mide kalmıştı ne beyin. İçi dışı birbirine girmişti.
Uh, and it was all pretty full on. And I thought, well, here I've learnt the meaning of the word extreme.
Ben de burada zorluk insanları öğrendim. Geri düşündüm.
This really is extreme. Um, I really could die. I mean, it's an excellent, excellent, excellent adventure, provided I make it. I just hope I haven't bitten off more than I can chew.
Ancak yaşanabilecek onlarca kötü senaryodan hiçbiri gerçekleşmemişti. Andrew kayağıyla denizin dibinde boğulabilir yahut kapağı kırılıp da o fırtınada korunmasız kalabilirdi. Senaryo çok hipotermiden ölebilirdi. Neyse, hiçbiri olmamıştı işte. Andrew bir fırtınayı daha yenmişti. Lakin bedeli de ağır olmuştu. Öyle ki artık yedek uydu telefonu ve G P S vericisi yoktu. Yani vardı da çalışmıyorlardı. Elinde kalan tek uydu telefonunun pilleri de sınırlıydı ve onun arızalanması durumunda uydu vericisi dışında dış dünyayla iletişimi tamamen kesilebilirdi. Gerçi öyle ya da böyle. Bir daha bu şekilde yirmi yılda bir denk gelecek bir fırtınayla ikinci sefer karşılaşamazdı herhalde. Ortalık sakinleşmişti ve yolun yarısından çoğu bitmişti. Ufukta Yeni Zelanda'nın karlı dağları belirmeye başlayacaktı. Andrew'un haftalardır süren yolculuğunda hedefine ulaşması için sadece birkaç günü kalmıştı. Ocak ayının zorlu günlerinden sonra Şubat ayı ona adeta merhamet etmişti.
Denize kıyas okyanuslar film açısından çok taksırır. Düşündüğünüzde bir köpek balığı ölüsü olma olasılığı neredeyse yüzde yüz.
Hava durumu raporlarına göre yolculuğunun kalan kısmı oldukça sakin geçecekti.
Harbiden demek ki o bölgelerde yok herhalde.
Zaten Andrew da sekiz Şubat iki bin yedi Perşembe günü akşam saatlerinde uydu telefonundan eşini aramış ve pazar sabahı görüşürüz demişti. Kavuşmalarına sadece üç günlük bir mesafe kalmıştı ki bu sıralarda eşi oğullarını almış, onun ulaşacağı kıyıya gelmişti. Bir karşılama partisi organize edeceklerdi. Hatta geçmişte bu imkansız rotayı deneyip geçemeyen bir sporcu bile Andrew'u karşılayıp tebrik etmeye gelmişti. Yani herkes bir aydır yolda, okyanusta olan adamın işi bitirdiğinden emindi.
E ne oldu oğlum, adam öldü mü anlamadım ki.
Ki kayıtlarına göre Andrew da kıyıyı artık gözleriyle seçebildiğini söylemişti. Hava gayet sakin, ortam gayet pozitifken Andrew eşiyle konuştuktan bir gün sonra dokuz Şubat günü akşam vakitlerinde Yeni Zelanda sahil güvenliğine bir çağrı yapmıştı. Yayın inanılmaz zayıf ve cızırtılıydı. Ama hava durumunda vesairede garip bir şey olmadığı için aile ve ekip Andrew'un uydu telefonunun pillerinin bittiğini, dolayısıyla buradan haber verip her şey yolunda demeye çalıştığını düşünmüşlerdi. Çünkü taş çatlasın yüz kilometre falan kalmıştı varmasına. Bir sıkıntı yoktu. Yani olmamalıydı. Ancak yine de ertesi sabah sahil güvenlik ekibi kayıt altına aldıkları ve anlayamadıkları cızırtılı mesajı temizlemeye ve tekrar dinlemeye çalışmışlardı. İşte o zaman
Uh, emergency situation. Um,
Kayak one, your signal is muffled. Please repeat your message.
Uh, we can't touch that. My kayak's sinking.
Ah lan.
And um,
Andrew battığını söylüyordu. Haber hemen aileye ulaşmıştı. Eşi ve kutlama için orada bekleyen herkes de şoka girmişti. on Şubat Cumartesi günü öğleden itibaren artık mesajın tam bir yardım çağrısı olduğu anlaşılınca bölgeye hemen arama uçakları ve helikopterler sevk edilmişti. Tasman Denizi'nin Milford Sound'a yakın açık suları, toplam yirmi beş bin kilometrelik devasa bir alan taranmaya başlanmıştı. Hava şartları arama için uygundu. Deniz sakindi ve görüş mesafesi iyiydi. Zaten sorun da buydu ya. Andrew için tehlike arz eden hiçbir şey yoktu ve konum cihazından bir sinyal de alınmıyordu. Eğer gerçekten battıysa falan cihaz suyla temasından biraz sonra sinyal göndermeliydi. Lakin bu hiç gerçekleşmeyecekti. Tek gerçekleşen, yani tek bulunan şey akşam saatlerinde karaya sadece ve sadece elli kilometre uzaklıktaki Andrew'un alabora olmuş kayağıydı ve maalesef o içinde değildi. Ekipler hemen aracı incelemeye ve olası senaryoları değerlendirmeye başlamışlardı. Görünüşe göre kayağın bir yeri hariç her yeri sapasağlamdı. Tepesinin kapanmasını sağlayan Casper kapsülü yoktu, kopmuştu. Muhtemelen şiddetli dalgalar sırasında bağlantılarından koparak denize savrulmuştu. Lakin eşi daha dün Andrew ile konuşmuştu. Böyle bir şey olsaydı ona söylerdi. E dünden bugüne, yani ayın onunda bir fırtına, denizde bir hırçınlık da görülmemişti o kapağı koparacak. Ancak tüm bunların artık bir önemi kalmamıştı. Kutlama için bekleyen, oğluna babasının oradan geleceğini söyleyen eşi yıkılmıştı. Bulunan teknenin her yeri, içindeki tüm ekipmanlar, G P S cihazı dahi o kadar sağlam ve yerindeydi ki sanki Andrew az sonra gelmek üzere oradan ayrılmış gibiydi. Tabi ne saatler süren uçuşlar ne termal kameralar onunla ilgili başka bir ize rastlamayacaktı. otuz dokuz yaşındaki Andrew Macaulay kayıtlara kayıp bir denizci olarak girilmişti. Arkasında gözü yaşlı eşini, çocuğunu ve ona ne olduğuna dair bir sır bırakmıştı. Çünkü sahiden Andrew'un kaybı noktasında mantıklı bir açıklama bulmak çok zordu. on metrelik dalgalara, seksen kilometrelik rüzgarlara göğüs gererek bitirmek üzere olduğu yolculuğunda sorun ne olmuştu da kaybolmuştu anlaşılmayacaktı. Minik bir iki saatlik bir fırtına mı onu zora sokmuştu, o da kondurulamıyordu haliyle. E bir de telsiz mevzusu var. Madem battığını düşünüyordu, niye uydu takip vericisini çalıştırıp yerini bildirmemişti? Bunu yapacak vakti mi yoktu? Orası da ayrı bir muammaydı. Kimsenin başaramadığı geçişi bitirmesine sadece elli kilometre kala, tabiri caizse okyanusu geçip derede boğulmuştu. Aldığı kayıtlarda hala sağlamdı ve son anlarında çabalamaya devam ettiği kesindi.
Ah lan.
Üzücü.
Evet, yani bunu başarsa belki oradaki o mentalden dolayı bir daha yapmaz ama başarsaydı bir gün daha üstünü isteyecekti. Hani bak benim demeyecek dediğim cümleyi yazmış. O kadar iyi şartlar yaşıyorlar ki artık çalışıp para kazanmak umurlarında değil. Böyle şeyleri atılarak keyiflenmeye çalışıyorlar. Eh ne de olsa buradaki gibi her gün bir kişi vurulmuyor ya da sokak kavgası görmüyor. Sıkıcı işte. Harbiden. Sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya.